Demek ki iyi bir hukukçu olmak için sadece yazılı hukuk kurallarının bilgisiyle ve yorumuyla yetinmemek, bunların gerisindeki yaşam ilişkileri nedir, bunların bilgisine de sahip olmak lazımdır. Acaba bu kurallar ne derece bu yaşam ilişkilerini başarılı bir şekilde düzenliyor? Ve acaba aklına esip de kanun koyucu mu yaratıyor bunları veya gerektiği zaman kendine göre değiştiriyor? Bütün bunların bilgisine sahip olmadan biz hukuk hakkında tam bir bilgi sahibi olduğumuzu söyleyemeyiz. Demek ki teorik hukuk sosyolojisi bize özellikle toplumsal yaşamla hukuk arasındaki karşılıklı ilişkinin ne olduğunu, hukuk kurallarının gerisindeki insanlar arası ilişkilerin, grupların ne yaptıklarını da bilmek gerektiğini ortaya koyuyor. Bu nedenle biz çalışmalarımızda yaşayan hukuku esas alıyoruz. Yani yasa koyucunun yapmış olduğu yazılı hukuk kuralları veya yetkili kılınmış diğer organların çıkardıkları kurallar etkin oldukları oranda ve örf adet hukuku ve bir de örf adet hukukundan ayırt etmek için spontane hukuk dediğimiz hukuk kurallarının hakkında bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Şimdi teorik hukuk sosyolojisini inceliyoruz dedik. Demek ki bu alanda pozitif bir bilim olduğu için yapacağı iş sadece açıklayıcı ve bildirici nitelikte olacaktır. Kendisi bizzat değerlendirme yapmayacaktır. Yaptığı araştırmaların sonuçlarını ortaya koymakla görevlidir. Bu teorik hukuk sosyolojisi dediğimiz gibi ileride gerektiğinde uygulamalı bir hukuk sosyolojisi de yapılabilir. Ama ilk önce sağlam bir teorik bilgi sahibi olmak lazımdır. Bu nedenle teorik hukuk sosyolojisinin bölümleri acaba nelerdir sorusuna bakacak olursak, bu konuda bütün bu alanda çalışanların üzerinde birleştiği bir ayırt yok. Fakat genellikle bu alanda çalışanlar hukukun toplumsal kaynaklarının araştırılması gerektiği üzerinde durmaktalar. Bir de hukuk ve değişme üzerinde durmaktadırlar. Fakat ben bu alanda Gurvitch adlı hukuk sosyologunun ortaya koymuş olduğu bir üçlü sınıflamayı tercih ediyorum. Çünkü oldukça geniş bir şekilde, çok kapsayıcı bir şekilde yapmış olduğu bir bölümleme bu. Bu şekilde biz Onun tabiriyle bir sistematik hukuk sosyolojisi, yani hukukun kaynakları, gerçek kaynakları, toplumsal kaynakları diye nitelendirebileceğimiz bölüm. İkincisi hukuki, onun ifadesiyle hukuki tipoloji, yani hukuku yaratan gruplar ve bu gruplara göre hukukun özellikleri, grup hukukunun özellikleri ve üçüncü olarak da genetik veya jenetik hukuk sosyolojisi diye nitelendirdiği bölüm ki bunu da biz hukuk ve değişme olarak nitelendirebiliriz. Şimdi şu halde biz önce sistematik hukuk sosyolojisine bakacağız. Yani burada inceleyeceğimiz sayfa 40'a bakarsanız yaşayan hukukun gerçek kaynakları olarak nitelendirebiliriz. Ve böylece ilk olarak bu bölümden hareketle şu fikirleri ileriye sürebileceğiz. Dogmatik hukuk bize hukukun kaynağı olarak neyi bildirmektedir? Yazılı hukuk kurallarını, yani örf, kanun, işte kararname, yönetmelik vesaire, örf adet hukukunu ve içtihatları gösterir. Bilimsel ve yargısal içtihatları gösterir. Bu dogmatik hukukun bize hukukun kaynakları olarak gösterdiği hususlar. Bunu karıştırmayın. Hiçbir zaman çok karıştırıyor öğrenciler sosyolojik kaynaklarla. Bu nedenle bu kaynaklar doğrudan doğruya dogmatik hukuk bilimi tarafından ileri sürülen, pozitif hukukun kaynağı olarak ileri sürülen kaynaklar. Buna karşılık hukuk sosyolojisinin temel iddiası neydi? Devlet olmadan önce de hukuk vardı. Şu halde hukukun kaynaklarını biz devletin bize takdim ettiği bu kaynaklardan ibaret göremeyiz. Bunlardan ibaret sayamayız. Bunlar bir anlamda hukukun tespit şekilleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi dogmatik hukuka göre sanki önce kurallar konuluyor, arkasından işte kurumlar, gruplar vesaireler ortaya çıkıyor ve buna göre faaliyet gösteriyor. Oysa pozitif hukuktan önce ne lazım? Devletin ortaya çıkması lazım. Devlet ortaya çıkacak ki onun yarattığı pozitif hukuk veya dogmatik hukuktan söz edebilelim. Oysa hukuk devletten önce de var. Ve devlet ortaya çıktıktan sonra da devletin yanı başında hukukun her gün yaratılmakta olduğunu görüyoruz. Şu halde rahatlıkla diyebiliriz ki kanun ne yalnız başına kanun, ne yalnız başına örf adet, ne de yalnız başına içtihatlar, yargısal içtihatlar hukukun kaynağını, toplumsal kaynağını teşkil etmez. Bunlar olsa olsa pozitif hukukun kaynakları. Şu halde Ne diyeceğiz bu konuda? Biraz onların üzerine eğilmemiz lazım gelecek. Dediğimiz gibi pozitif hukuktan söz edebilmek için devletin ortaya çıkması lazım. Örf adet hukuku da aynı şekilde bunlar kural haline gelmeden önce bir takım davranış kuralları şeklinde ortaya çıkmaktaydı ki bunun üzerinde biraz durmamız gerekiyor.